Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç, wellbeing şefiyim. Kahvaltı günün en önemli öğünü olma özelliğini kaybetti ama hala benim için en sevdiğim öğün. Ve bugün hep beraber harika bir kahvaltı öğününe uygun muffin hazırlayacağız. Bütün malzemeleri gördüğünüz gibi bunu hangi mevsim yaptığınızın hiçbir önemi yok ama sofranıza o an bahar gelecek. Çünkü bol bol yeşillik kullanıyorum. Kişnişim var, maydanozum var, burada nanem var, kırmızı biberim var, taze soğan, taze sarımsağım var ve tabii ki baharatlarım. Kişniş tohumum, kimyon tohumum, biraz keten tohumu ekledim ve içine o kıtırlık versin diye ay çekirdeği, ama siz isterseniz içine ceviz, fındık, kabak çekirdeği ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Hepsini denedim, çok yakışıyor. Şimdi ufak ufak yapımına geçelim. Malzemelerimi doğrayarak başlayacağım. Burada maydanozum var. Şu aralarda kişnişim var. Nanem. Sapıyla birlikte doğruyorum. Şöyle mümkün olduğunca küçük. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar iyi. Böyle ağza gelmesinler. Ama bütün renklerini, tatlarını, kokularını benim muffinime geçirsinler. Neyim var? Burada taze soğanım ve taze sarımsağım var. Bunların da tazesini bulmuşken ne olur kullanmamazlık etmeyin. Şöyle birazcık beyazından, biraz da yeşilinden ekleyeceğim. Kırmızı biberim. Bunu da yine küçük küçük doğrayacağım ki çabuk pişsin. Çünkü bu kek içinde bol yumurta olduğu için çok çabuk pişecek. O yüzden de elimden geldiğince küçük doğruyorum ki beraber pişebilsinler. Baharatlar da benim olmazsa olmazlarımdan, çok sık kullanıyorum. Kimyon tohumu, özellikle kişniş tohumunu ve tohum halinde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bütün aslında sır içindeki o kapsülünde gizli ve şöyle kullanmadan evvel de birazcık öğütüyorum. Şimdi artık yumurtalarımı kasemin içine kırabilirim. Önce buradaki baharatlarımı katacağım. Sonra da diğer malzemelerimi. Neyim var burada? Keten tohumum vardı. Keten tohumu da biliyorsunuz çok faydalı. Onu mümkün olduğunca yemeklerimize katalım. Omletimi, bu muffinimi daha da sert tutmaya yardımcı olacak. Ay çekirdeğim kaldı. Onu da şöyle bolca ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Etrafı biraz toplayıp şimdi kaplarıma yerleştirme vakti. Son dokunuşlar. Şimdi biraz tuzumu ekliyorum.
Tuzu da illa kullanmalıyız ama ölçülü kullanmalıyız. Mümkünse de kaya tuzu benim tercih ettiğim tuz çeşitlerinden. Birazcık zeytinyağı, zeytinyağda da hiç cimri değilim. Kalıbıma eşit olarak dağıtıyorum. Şöyle sürekli arada da karıştırmayı hiç ihmal etmiyorum. Kalıbıma yerleştirdim. Siz bunu isterseniz cam, ısıya dayanıklı bir kabın içine de hepsini dökebilirsiniz. Veya ocak üzerinde yapmak isterseniz de yine altı tutmayan bir kapta ocağı çok kısık ateşe ayarlayıp üzerine de bir kapak kapatıp birazcık zaman tanıyarak bu yumurtanın pişip kabarmasına ben ocaklara denedim. O da çok güzel oluyor. Ama şimdi bunu 160 derece fırında göndereceğim. 20 dakika sonra da muffinim hazır. Gerçekten bahar gibi kokuyor. Hatta böyle içindeki o taze sarımsak kokusunu şu anda alabiliyorum. Çok da güzel kabarmışlar. Şimdi üzerine biraz daha böyle yeşillikler serpeceğim. Ve dereotu. Evdeki herkesin severek yiyeceği harika bir kahvaltı muffin oldu. Afiyet olsun.